2 ile 1 arasında çok ince nokta var. Şu an birdesiniz noktada. Elleri yukarı kaldıracaksınız.
Evet. Evet, Bajaj'ın Dominar 250 testine geldik. Annem de beni çekiyor. Hadi bir sürüşünü yapalım bunun. Değişikli karışıklı yoldan gidelim. Hadi atlayabilirsin anneciğim, bin. Söyle.
Tamam, gidebiliriz.
Evet, Bajaj Dominarları test ettik. 400'lüğü ve 250'liği. Vallahi bağırtıra bağırtıra test ettim ha. Ama cidden çok güzel yürüyorlar. Yani 125'lik bir motor. Yani insan düşünüyor ya, bu motorların sınırı ne olmalı? İdeali ne olmalı? Hani tek başıma böyle yetinebilen bir insan için 125'lik böyle su soğutmalı bir motor güzel, PCX. Ama böyle iki kişi olduğunda falan yine hani ah bir tık daha gitse insan diyor. Onun haricinde. Ama böyle 250'den daha da fazlası olunca da insan bir ayrı bir zevk, bir haz alıyor artık motosiklette. 400'lük bir ayrı gidiyor be. Ama 250'lik de güzel. Performans olarak. Evet arkadaşlar. Yani böyle güzel bir test oldu. Bugün de böyle bir farklı bir şey yaptım. Yine motorun sesini falan güzelce duyabilmek için normal kulaklıkla, telefonla kayıt aldım. Ama yolda buraya gelirken interkomun şeyini kullandım. Mikrofonunu kullandım. Interkom mikrofonundan aldı hem mikrofonun dışarısındaki sünger ve aynı zamanda o sinyal interkomun içerisine geldikten sonra farklı bir gürültü engelleyici bir devre tarafından da süzgeçleniyor. Filtreleniyor. Ve bu sayede de rüzgar sesi, motor sesi minimum seviyeye iniyor.
Daha bilmem. Öyle bir sağ bir sol gezersen yerine taparlar genç. Şeyde kullanmadım onu, o özelliğini. Çünkü motorun sesini de duymak istedim o şeyi. Virajlarda işte gidişi şeyini falan. Vites düşürme anındaki o şeyi, hissiyatı benim de çok hoşuma gidiyor. Abi şu sesi çok seviyorum ya. Yani kendi videolarımı, bu tarz deneyim videolarımı kendim de açıp izliyorum. Ve hani izlerken de aradığım şey, ha ben bunu yapmışım falan deyip mutlu olurken bir miktarda böyle sesi duymak insanı motor hakkında böyle o ana daha böyle adapte ediyor, daha iyi sokuyor. O sebepten dolayı sizinle bu anları, motor sesini vesaire en iyi alabileceğim setup'ta kullanıyorum. O yüzden hem interkomum var hem kablolu kulaklıkla bir şekilde böyle şey yaptım. İkisini bir arada kombinledim. Kaskımın içerisinde şu an kablo salatası var. Evet, Bajaj'ın Dominar 250 testine geldik. Annem de beni çekiyor. Hadi bir sürüşünü yapalım bunun.
Arkadaşlar bir tarafa alalım. Böyle motorun önünden böyle arkasından geçelim abi. Çıkabilirsiniz siz. Arkadaki gezelim.
Az bekleniyor. Virajı döndükten sonra
Tamam.
Görüşürüz kardeşim. Ayağına sağlık. Devam edebilirsin. Takip mesafesini koruyalım. Birinci turda pisti bir görelim, tanıyalım. İkinci turda biraz daha alalım.
Tamam. Şöyle şeyimizi kapatalım da. Ha dur lan, yanlış gördüm. Buradan da değil galiba.
Burada biraz mıcır var. Şöyle biraz sessiz de takılıp durabiliyoruz ya. Neyse dur. Evet.
Tamam. Bir kask alalım hemen. Kaskımız arkada masada var.
400 de süreceğim.
Şöyle yapalım. Arkadaş 400'de kullanacak.
Tamam.
Hemen o gitsin gelsin sonrası.
Ben de 250 bak bir dakika istiyorsanız.
Tamam.
Diğer 250 ile çıkalım.
Tamam.
Takip mesafemizi koruyoruz. Sollama yapmıyoruz. Az önce sollama yaptınız.
Ha öyle mi?
Sollama yapmıyoruz.
Tamam.
Siz çıkabilirsiniz. Bekleyelim sizden.
Ben mi çıkıyorum?
Devam edin. Devam edin.
Tamam. 400'lük bir ayrı gidiyor be. Ama 250'lik de güzel. Bak. Şu an 2'deymişiz. 3'te takılalım ya.
Abi şu sesi çok seviyorum ya. Şu anda ikinci vitesteyiz.
Nasıldı?
Çiçek çiçek. Nasıl gidiyor ama?
Düştü mü dibin?
Ha?
Çok değil mi?
Ne?
Dibin düştü mü?
Dibim.
Ha.
Azıcık düştü gibi oldu ya.
Hadi Tabii zamanla.
Ama pahalı be ya. Bak şu kırmızısı olan 37, öbürü zaten 50 bin lira falan. Şey yeşil olan pardon, 400'lük olan. En son bindiğim 50 bin lira falan. Kırmızı olan 37 bin lira. İdi. Zam yapmadılarsa.
Mümkün.
Ha?
Allah sağlıklı, sıhhatli.
Ama böyle bunu alırsın, bir uzun yola gidersin. Öyle PCX gibi gazı açıyorsun, 3 saat bekliyorsun ya. Arkamda olsam bile her yere gidilir. 250 ile bile gidilir. Hani 400'lüğüne o kadar şey yok da. Hani şart değil de.
Devam edebiliriz. Mesafemizi koruyoruz, sollama yapıyoruz. Sıradaki arkadaşı alalım.
Bu kadar. Bitti. <laughs>
Satın almaya geliriz inşallah bir gün de sağlıklı.
İnşallah. Bakalım şu doların Türk lirasına karşı olan ya da Türk lirasının bütün dünya paralarına karşı olan sıkıntısı geçtiği takdirde.
Yok, o sıkıntı geçmez. Allah şeyler versin.
Bir tur daha, bir tur daha.
Şey ayakkabısıyla, motosiklet ayakkabısıyla öyle şey spor ayakkabıdaki gibi çok hissedemiyorsun ama yine de alışılır ya. Çok fazla vitesli kullanmadığım için garip geldi. Şuradan vites şeyine. Ama güzel. Hadi gidelim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkürler ayağın.
İyi günler. Çok sağ olun. Şuradan. Kolay gelsin. İyi günler. Test sürüşü bahane sosyalleşmek şahane işte. İnsanlar böyle takılıyor. Biz de buraya gelip giderken yol yapmış olduk. Anneciğim. Seni de sürükledim buralara kadar. Cidden keyif aldın mı?